Evet sevgili oğlaklar, Temmuz ayı kahve falımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Fal Aşkım Oğlak Burcu kanalımızı hatırlatmak istiyorum. Oradan eğer belli bir kitle toplanırsa, çünkü şu an çok az ve benim gücüm buraya bile <laughs> anca yetiyorken o tarafa biraz daha toplanmadan çekmek istemiyorum. Bu videonun altına link bırakırım o kanalı. Oradan yorumlar kısmından abone olabilirsiniz. Sadece oğlaklara özel olacak çünkü sık sık oradan video atabilmem için böyle bir alternatif düşündüm. Şimdi Temmuz ayı için biraz odaklanalım bakalım neler göreceğiz fincanımızda. Temiz niyetlerimizle inşallah güzel şeyler görmek nasip olsun. Paradan ve güçten ziyade bunlar aklınızın bir köşesinde. Siz şöyle düşüneceksiniz. Ben biraz daha böyle bedenimi rahatlatacak, daha iyileştirecek, biyolojik yaşımı daha gençleştirecek, görüntümü daha iyi hale getirebilecek, düşünce yapımı daha kaliteli bir hale getirebilecek neyle uğraşabilirim acaba? Tamamen ona odaklanacaksınız. Buna odaklanmak, kişinin odağı temizse karşısına da temiz şeyler çıkar. Hiç başka bir şey aklınıza gelmesin. Hep bunu bilin. İyi düşünenin karşısına eninde sonunda iyi insan çıkar. Kötüler çıktığı anda bile onların ayaklarına birileri çelme takar, kurtulursunuz. Burada böyle bir üzüntünüz var ki bunu konuşuyoruz şu anda. Döndürüp dolaştırıp hayat birilerini sizin ayağınıza getiriyor. Fincanın dışı bana onu hissettirdi. Neden canınız yanmışsa, neye üzülmüşseniz, kim sizi üzmüşse, kim kalbinizi incitmişse eninde sonunda dönüp dolaşıp böyle karşınızda oturacak. Sizinle sohbet edecek, size yaklaşacak. Belki birçok noktada artık çok daha birçok konu hakkında, birçok insan hakkında düşüncelerinizi çok değiştireceksiniz. Başka bir açıdan bakacaksınız. Direkt yargıdan çıkıp hani işte şu şu şundan aman bu da kötüdür diye düşünmekten ziyade acaba bunu yapıyor ama hani acaba ne gördü de bunu yapıyor insanlardan? Acaba birilerine güvenini mi kaybetti diye düşüneceksiniz. O yüzden biraz daha ılımlı yaklaşıyorsunuz insanlara. Benim dış kısmından hissettiğim budur. Şurada da var. Şuna da bakalım öyle. Tam çevirecektim ama şurada da görünce onu da konuşmadan edemeyeceğim. Şeyler gibi hani böyle aşeren kadınlar olur ya, onu da yiyeyim, onu da yiyeyim, <laughs> hamile tövbe yarabbim. Ben de şey gibi o tarafa bakmadan geçemeyeceğim, yoksa içimde kalır. <laughs> Evet.
Hayatınızdaki direkt ne hissettim biliyor musunuz? Şuraya odaklanınca hayatınızdaki insanın ne derler kesenin ağzını açması, biraz daha size ılımlı yaklaşması, enerjiler o hale getiriyor onu. Benim hissettiğim böyle avucunuza, elinize para geçmesi, altın geçmesi veya böyle rahatlayacağınız bir haber almanız. Hayatınızdaki insanların bir şekilde sizin sıkıntılarınıza kendiliğinden çözüm bulduklarını göreceksiniz. Bir bakacaksınız takır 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 işleriniz rayına giriyor. Hiç korkmayın, rahat olun. Diyorum ya, temiz niyetli, temiz düşünceli insanın etrafında çok görünmeyen hizmet edenler olur. Bu da böyle, bu ne demek biliyor musunuz? İşin rast gider, takır takır gider. Böyle ne derler, tereyağından kıl çeker gibi. Sen daha bir resmi bir yerde işin vardır. Daha gitmeden işlerin ayarlanır. O kapılar açılır. Bir bakarsın imzan atılmış. Bir bakarsın yola çıkarsın, otobüs tak ayağına gelir. Ne bileyim, yetişmen gereken bankada bir bakarsın işler daha kolaylaşır. Bana tamamen bunları hissettirdi. Ama tek bir karşılığı var. O da iyi düşüneceksin. Eğer insanlar hakkında, olaylar hakkında sen yargıdan çıkıp yargıya, yani daha doğrusu insanları yargılamazsan, bana da bu kötülüğü yaptı, onun da cezası bilmem ne bilmem ne demezsen, beddua etmezsen, ah etmezsen, güzel düşünürsen işlerin kolaylaşacak gibi hissediyorum. Gibi hissediyorum değil, öyle enerji geliyor. Ama dediğim gibi bir şeylerin de bir bedeli vardır. Senin karşına güzel şeyler çıksın istersen güzel düşünceli insan olacaksın. Bu bütün insanlar için geçerlidir ama bu fincanın enerjisi bu. Daha önce böyle bir yorum yapmamıştık. Biliyorsunuz bu tarz bir yorum da yapmam. Şunu yaparsan şöyle yaşarsın, şu şartla şunu <laughs> yaparsın dememiştim. Bakın ne kadar güzel haberler, müjdeler tak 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 böyle sana böyle uçup uçup geliyor. Burada bir 4 rakamı var. 4 yıldır hayal ettiğin, 4 yıldır beklediğin bir şeye kavuşacaksın. Bu kiminize göre belki bir arsadır, kiminize göre bir evdir, kimine göre bir arabadır. Kimine göre kavuşamadığı bir sevdiğidir, akrabasıdır, yurt dışından gelecek olan biridir. Kimine göre işlerinin açılmasıdır. Anlatabiliyor muyum? Bunlardır. Bu müjdeleri ard arda alacaksın. Öncelikle bir büyük bir müjde, ardından böyle o birazcık daha böyle tabii ki hani şey gibi artçı depremler olur ya, bir asıl deprem olur, bir de artçılar olur. Önce asıl müjdeyi alacaksın, sonra artçılar devam edecek. İşin kolaylaşacak.
Devranın dönüyor diyebilirim. Hayatın çok daha farklı bir yönünü görebileceksin. Yani o eğer bazılarınız tamamen kendi düşüncesinin doğru olduğuna inananlardansanız belli bir kesim. Bana %10'luk bir kesim böyle hissettirdi buradan aldığım enerjiyle. Sanki %10'luk bir kısım sadece benim bildiğim doğru. Tamam o yanlış biliyor, yanlış hareket ediyor diyenler bile çok değişecekler. İnatçı tarafınız varsa şayet Temmuz ayı içerisinde inadınızdan da vazgeçerseniz, biraz daha böyle akışına bırakmayı seçerseniz bir şey çok kolay gelecek. Ve sen eğer eline bir yerden para geçerse, başta söylediğim gibi bil ki inadını bıraktığın içindir. Bil ki akışa bıraktığın içindir. Çekil aradan, aksın yaradan. Sen yaradana güvendiğin müddetçe işlerin rayında olacak. Ama kontrolü sağlayayım. Eyvah eyvah çocuklar ne oldu? Eyvah koca ne oldu? Eyvah karım ne oldu? Eyvah annem babam akrabalarım erkek arkadaşım kız arkadaşım bilmem ne bilmem ne ne oldu? Dur şurayı ben ancak hallederim. Dur bu evi anca ve anca ben en güzel temizleyebilirim. Bu organizasyonu benden daha iyi yapacak olamaz diye düşünürsen o işi kontrol altına almaya çalışma çaban senin işlerine ket vuruyor. Bırak. Nasıl yapılıyorsa yapılsın. Yarım yamalak olsun. Burada yarım yamalak olması enerjisini istiyor enerji, akış. Sana diyor ki sen güven. Akışa güven, bırak. Yani tamamıyla fincanın enerjisi başından beri sürekli tekrar ediyorum papağan gibi. <laughs> Bırak, akışa bırak. Tamamen teslimiyete geç. Ama bu demek değil ki dur ben bir yatayım, uzanayım, bir bırakayım böyle bir 30 gün uyuyayım, bir 40 gün <laughs> uyuyayım, teslimiyete geçeyim. Öyle de demek istemediğimi anlamışsınızdır. Şimdi çünkü neden biliyor musunuz? Burada feryat figan eden birisi var. Birisinin böyle borçları, sıkıntıları var. Belki yükselen oğlak da olabilirsiniz. Onların olabilir. Bana biraz onu da hissettirdi. Burada biraz acıma hissiniz var. İnsanlara böyle acıyorsunuz. Şöyle düşünüyorsunuz. Ya ben artık kendimi daha çok düşüneceğim. Sonra şöyle bir enerji de geliyor. Ya yazık, gidip yardım edeyim. Yazık, gidip el atayım. Orada yine yazık dediğin için yazık sen oluyorsun. Anladın mı? Şimdi şey vardır ya, çok acıyan acınacak duruma düşer diye. Çünkü gereksiz merhamet, gereksiz yerde yapılan merhamet. Çünkü düşünsene yolda bir yaşlı birisi yürüyor. Sen diyorsun ki dur dur koşayım da sırtımda taşıyayım. Ya adam ya da kadın yürümek istiyor. Zaten yürüyüşe çıkmış. Tamam mı? Orada acıdığın için ne oluyor? Belini sen sakatlıyorsun. Örnek veriyorum. Saçma gelebilir ama Ciddi ciddi gereksiz merhametin gereksiz karşılığını oradan alabilirsiniz. Ya da işte dur şunların işini ben yapayım. Dur arkadaşımın temizliğini ben yapayım. Ya çocuğum ayakkabısını bağlayamıyor, dur ben bağlayayım. Tamam mı? Burada insanların görevlerini üstleneceğini hissettiğim için, çünkü acıma hissin yine burada kabarıyor, artıyor. O yüzden burada biraz etrafında o yüzden yeteneksiz, beceriksiz insanlar toplayabilirsin. Bundan dolayı akışta diyecek ki işimi yapan var nasıl olsa. Esma nasıl olsa işimi yapıyor. Ben niye yapayım ki? Tamam mı? Böyle yapmıyorum, almıyorum, gelmiyorum. Benim işlerim var. Ben bu kadarım. Yani ben 5 insan için 5 insan yerine iş yapamam. Bunları ders olsun, işte nasihat olsun diye söylemiyorum. Büyüklerim var çünkü haddime düşmez. Sadece fincanın enerjisini söylüyorum. Lütfen ve lütfen feryat figan etmemek için feryat figan edenlere daha az, daha az. Şimdi düşünsene biri birine yolda giderken peçete satıyor, selpak. Sen diyorsun ki dur şuna bir 1000 lira vereyim. Tamam. Ya sen ona 1000 lira vermen doğru mudur? Örnek, tamam mı? Değildir değil mi? Ha, çok trilyonluk olur insanlar. Bugün de hep paradan gidiyoruz. İzleyen özelde de para para dedim. Hayır olsun. Ah bir oğlan da para demesi çok komik <laughs> dermişim. Biz oğlakları hep paracı zannederler ama değilizdir. Aslında biz finansal olarak güçlü olmanın kendimizi ve insanları koruduğunu zannettiğimiz için bu kadar para diyoruz. Ondan sonra insanlar şey düşünüyor. Para para para. Hep paradan bahsediyorsun. Şimdi burada niye dedim? Çok zengin, çok durumu iyi olanlar tabii ki istediği, dilediği kadar versin ihtiyaç sahiplerine ama şunu söylemek istiyorum. Bazı şeyleri ederinden fazla çevrenizdeki insanlara uzatırsanız o insanları hem bedavacılığa alıştırmış oluyorsunuz hem de tembelliğe alıştırmış oluyorsunuz. Yaptığı taktiği, uyguladığı taktiği doğru zannediyor. Biraz tökezlesin insanlar, biraz yorulsun, ter atsın. Bu kafada olmak zorundasınız. Tabağın enerjisi. Sizi zorlayan enerjiler olacak. Bakın başta çok kolay, çok güzel akışa bırakırsanız ne diyorum? Çok güzel şeyler çekeceksiniz. Ama tutmaya çalışırsanız zorlanacaksınız. Bu iki uyarıyı da dikkate almanızı rica ediyorum. Sizleri de ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.